Herkese yeniden merhabalar. Anatomi serisinin A31. videosuyla karşınızdayım. Bu videomuz lenfatik sistemle alakalı olacak. Lenfatik sistem dediğimiz şey vücudumuzda ikincil dolaşım sistemi olarak bilinen bir sistemdir. Biliyorsunuz ki hücrelerimizin arasında interstisyel sıvı dediğimiz bir sıvı var. Bu sistem vücuttaki interstisyel sıvının toplanmasını ve süzülmesini sağlıyor. Aslında bir çöp atım sistemidir vücudumuzun. Kan dolaşımına benzer işlevlere sahiptir fakat farklı olarak kapalı bir sistem değildir. Kardiyovasküler sistemde kan aynı yerlere dönüp dolaşırken lenfatik sistem bunun gibi bir kapalı sistem değildir. Aynı zamanda kardiyovasküler sistem merkezi bir pompaya sahipken lenf sistemi tamamen drenaj sistemine dayanan bir sistemdir. Lenfleri hareket ettirmek kas kasılmasına ve gevşemesine dayanır. Yani bizim fiziksel hareketimiz esnasında bu sıvı lenfatik kanallar içerisinde hareket eder. Lenfatik sistem dediğimiz şey lenfatik damarlardan, lenf nodlarından ve lenfatik organlardan oluşur. Aslında vücudumuzun savunma sistemini oluşturur lenfatik sistem. Bağışıklık sistemimizin en önemli parçasıdır diyebiliriz. Peki ne dolaşıyor bu lenfatik dolaşımda? Lenfa dediğimiz sıvı dolaşıyor arkadaşlar. Nasıl kardiyovasküler sistemde kan dolaşıyorsa lenfatik sistemde de lenfa dediğimiz sıvı dolaşıyor. Birçok dokuda kör uçlarda başlıyor lenf kapilleri dediğimiz şeyler. Daha sonra bunlar küçük kapiller aralarında birleşerek daha büyük toplayıcı damarlar oluşturuyorlar. Bir lenf düğümü düşünün. Biz buna nodül diyoruz, nod diyoruz, lenf nodu diyoruz. Buraya lenf taşıyan damarlara aferent lenf damarları diyoruz. Buradan çıkan lenf damarlarına da eferent lenf damarları diyoruz. Aslında sinir sistemimize benziyor. Girenler aferentti, çıkanlar eferent diye. Girenler aferent, çıkanlar eferent. Bu da aynı onun gibi. Bu damarlar en yakındaki veya bölgesel lenf nodlarına giderler. Lenf kapilleri kan kapillerinden farklı olarak büyük parçaların geçişine olanak sağlar arkadaşlar. Kan kapillerimiz büyük parçaların, büyük moleküllü partiküllerin geçişine olanak sağlamazken lenf kapillerinden bu parçalar, partiküller geçebilir.
Lenf bir veya birkaç lenf düğümünden geçtikten sonra truncus lymphaticus denilen daha büyük damarlara girer. Bu trunkuslar da aralarında birleşerek iki büyük kanal oluşturur. Biz bu kanallara ductus thoracicus ve ductus lymphaticus dexter ismini veriyoruz. Görsele de bakabilirsiniz. Baş ve boynun sağ yarısı, sağ üst ekstremite ve toraksın sağ üst yarısının lenfini ductus lymphaticus dexter'e, geri kalan tüm kısımların lenfini ductus thoracicus boşaltır. Bakın. Devam ediyorum. Yüzeysel lenf damarları dediğimiz şey de derinin veya deri altı dokusunun içinde seyrederler. Sonunda bunlar da derin lenf damarlarına dökülürler. Derin lenf damarları ise derin fasya ve yüzeyel fasya içinde seyrederler. İçlerinde kapakçıklar vardır. Çünkü bir drenaj sistemi olduğunu söylemiştim. Lenf damarları ise vücudumuzun belli bölgelerinde yer almış lenf düğümlerine ulaşıyor. Lenf düğümü, nodus lymphaticus demişiz burada. Lenf nodülleri de, lenf nodları da denebiliyor. Bir filtre gibi fonksiyon gören lenf düğümleri kendisine gelen lenfadaki bakteri ve diğer yabancı cisimleri tutar. Şimdi şunu hayal edin. Bu bizim boynumuz. Bu çenemiz. Önceden hasta olduğumuzda büyüklerimiz özellikle şu kısımlara parmaklarını bastırırdı. Bunun iki sebebi var. Kimisi bilinçli yapıyor, kimisi bilinçsiz yapıyor. Buraları bastırarak kendi çaplarında muayene etmeye çalışırlardı bize. Şöyle ki, birincisi bademciğimiz mi şişmiş acaba diye kontrol etmeye çalışıyorlardı. Fakat bilinçli yapanlar buralardaki lenf nodlarımızda şişkinlik olup olmadığına bakardı. Bunu ilk defa mı duyuyorsunuz bilmiyorum ama belki aranızda daha önce duymuş, yaşamış olanlar vardır. Eğer hastaysa bir kişi demektir ki buradaki lenfalarında bakteri ve yabancı cisimler tutmuş ve buradaki lenf düğümleri olduğundan birazcık daha büyümüş. O yüzden elleriyle bunu hissetmeye çalışırlardı. Ne kadar doğru bilmiyorum tıp açısından ama böyle bir şey var, yapılıyordu. Lenf düğümlerinde temizlenen lenfa götürücü lenf ile düğümden ayrılarak daha büyük lenf damarlarına akıyor. Truncus lenfatikuslar lenfatik drenajın son aşama damarları olmayıp bunlar da ductus thoracicus ve ductus lymphaticus dexter olmak üzere iki ana lenf toplar damarına akar. Burada da söylemiştim. Nerede?
Trunkuslar aralarında birleşerek iki büyük kanal oluşturuyor. Bu iki büyük kanaldan bahsediyor burada. Yani yine buraya akıyorlar diye söylüyor. Ne varmış? Truncus lumbalis dexter, Truncus lumbalis sinister. Görseller pek anlaşılır değil. Çok da güzel görseller bulamadım lenf sistemiyle alakalı. Hepsi böyle ya bulanık ya karma karışık. Özetleyecek olursak lenf sıvısı lenf venlerinden lenf düğümlerine geçiyor. Lenf düğümlerinden büyük lenf damarlarına, daha sonra buradan da iki ana lenf toplar damarına akıyor. Yani şurada söylediğim iki ana lenf toplar damarına akıyor. Lenfatik dokular ise çok büyük miktarlarda lenfosit içeren özel kanlanmaya sahip bir çeşit bağ dokudan oluşmuşlardır. Peki nerelerde bulunur bu lenfatik doku? Lenf düğümlerinde bulunur, tonsillalarda, dalakta ve timusta lenfatik doku bulunur. Peki lenfatik sistem nerelerde yok? Merkezi sinir sistemimizde yok. Gözümüzde, iç kulakta, epidermiste, kıkırdak ve kemiklerde lenfatik sistem bulunmaz. Lenf düğümlerinin konumlarına bakalım. Oldukça çok fazla lenf düğümümüz var. Resimden de anlayacağınız gibi. Popliteal bölgede var, inguinal ve femoral bölgede, iliak bölgede, mezenter, paraaortik, splen dediği dalak, hilar bu akciğerlerin birbirlerine bakan yüzlerinde bir kısım, mediastinal, bakın pektoral, aksiller, koltuk altı. Bu koltuk altı ile alakalı bir şey söyleyecektim size. Ne söyleyecektim? Bazı meme kanserinde, bazı demeyelim, meme kanseri geçiren kadınların bazen memelerin alınabiliyor. Atıyorum bu taraftaki memesi alınmış bir kadının koltuk altında genelde şişlik meydana geliyor. Bu aksiller bölgedeki lenf düğümlerinden kaynaklanıyor. Çok fazla o lenf düğümü şişiyor. Orada yeni bir cerrahi olduğu için göğüs dokusu, meme dokusu alındığı için. O yüzden genelde meme dokusu alınmış kadının yeni alındığı zaman o taraftaki koltuk altında şişlik meydana gelebiliyor.
Yine de doktorların görmesinde fayda var tabii ki. Kolda var. Başka nerelerde varmış? İnfraklavikular, supraklavikular bölgede var. Servikal ve oksipital bölge. Az önce hani elleyip bakıyorduk dediğimiz yer burası. Waldeyer halkasında var. Preaurikular dediğimiz, adını söyleyemediğim kulak kepçesine yakın yerlerde var. Lenf düğümünün iç dokusu dışta korteks, içte medulla, ikisi arasında da parakorteks şeklinde organize olmuştur. Kortekste lenf folikülleri, parakortekste T lenfositleri, medullada kordonlar oluşturmuş lenfoid doku bulunur. Şöyle gruplamaya çalışıyorum. Lenfoid doku bulunur dedik. Lenfa lenf düğümünün konveks bölümüne bağlanan getirici lenf damarları ile gelir. Lenf düğümü içindeki lenf sinüslerinde, bakın sinüsler burada görünüyor. Bu sinüslerde süzülen lenfa lenf düğümünün konkav bölümünden çıkıyor. Bakın konveks bölümünden geliyor lenfa sıvısı. Bu bir lenf düğümü. İçeride sinüslerde süzülüyor. Daha sonra konkav bölümünden çıkıyor. Bakın eferent yazıyormuş burada da zaten. Çıkıyor ve götürücü lenf damarları yolu ile gidiyor. Peki lenfatik sistemin fonksiyonları neler? Doku sıvısı ve proteinin boşaltılması aslında. Çünkü lenf drenajını daha önce duymuş muydunuz bilmiyorum. Lenf drenajı, lenf masajı. Vücutta ödem olduğu zaman demektir ki lenfatik sistemimiz pek de iyi çalışmıyor demektir. Başka bir problem yoksa eğer. Bu yüzden lenf drenajı dediğimiz şey yapılır. Lenf drenajı dediğimiz uygulama yapılır. Tabii eğitim almış kişiler tarafından yapılması gerekiyor. Atıyorum ben 4 yıllık fizyoterapi ve rehabilitasyon okudum, mezun oldum. Hadi ben lenf drenajı yapayım diye bir şey diyemiyoruz. Bunun özel eğitimlerini almamız gerekiyor yine de. O yüzden bu sistemin fonksiyonu doku sıvısı ve proteinin boşaltılması, aynı zamanda yağ emilimi ve iletim sağlaması. Zaten vücut savunma mekanizmasına katkı sağladığını ilk başta söylemiştim.
Bütün sistemler gibi lenfatik sisteminde vücudumuzda çok önemli fonksiyonları mevcuttur arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra, bu sistemden sonra ne gelecek? Üreme sistemi gelecek, boşaltım sistemi gelecek, duyu organları gelecek bir aksilik olmazsa. Başka sistem kalıyor mu? Şu an notlarım yanımda yok, hatırlayamadım ama gelecek arkadaşlar. Takipte kalın videolarımızı. Herkes kendine iyi baksın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.